Merhabalar. Cumhuriyet Bayramı haftasına girdik. Cumhuriyet Bayramı'nda çok önemli bir konuyu hatırlamak lazım. O da topraktan tabağa olan bağlantı. Nasıl diyeceksiniz? Çünkü Cumhuriyet'in aslında ilk yıllarının en büyük hamleleri tarım alanında yapılmış hamleler. Gerçekten ziraatı iyileştirmek, ülkenin kendi kendine yetebilmesini sağlamak, bunlar Cumhuriyet'in en büyük ilkeleri. Atatürk'ün topladığı İzmir İktisat Kongresi bu işin başlangıcı. Ki o da ilk Cumhuriyet'in kurulmasından daha da önceki bir tarihte, neredeyse bir yıl önce yapılmış bir kongre. Fakat orada alınan karar Türkiye'nin ilk 10 yılının gerçekten yol haritasını belirlemiş. O da nedir? Evet, savaşı kazanmış olabiliriz, özgürlüğümüzü kazanmış olabiliriz. Ama asıl özgürlük ekonomik özgürlükten geçer. Dolayısıyla yediğimiz, içtiğimiz her şeyi kendimiz üretmemiz lazım. İşte bu ilke Cumhuriyet'in ilk yıllarının çizgisi olmuş. Gerçekten bugün soframızda ne varsa o ilk yıllarda alınan kararlara, yapılan ziraat hamlelerine, ziraat mekteplerine, özellikle Bursa ve Eskişehir'deki araştırmalara, onlara borçluyuz. Elbette Adana ve Antalya'da var. Oralarda yapılan tarım hamleleri de son derece önemli. Bugün soframızda portakal varsa, eğer fındıkta birinci üreticiysek, eğer bugün bardağımızda çay varsa, eğer ki şekerimizi kendimiz üretebiliyorsak, bunların hepsi Cumhuriyet'in hamleleri, Cumhuriyet'in kararları, Cumhuriyet'in ilk yıllarında atılan adımlar. Dolayısıyla bu hafta topraktan tabağa Cumhuriyet diyoruz. Elbette ki balolar, ilk lokantalar hepsi olacak. Ankara'nın canlanan sosyal hayatından da bahsedeceğiz. Bu hafta Cumhuriyet Haftası. Şimdiden Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Takipte kalın, hoşça kalın.
Bir tutam tarih, biraz da tarif. Aylin Öney Tan'la Acı Tatlı Mayhoş Arşivi ntvradyo.com.tr adresinde, Spotify ve podcast platformlarında.